Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Minecraft videosu çekeceğim. İlk önce kendimi göstereyim. Böyleyim ben. Böyleyim. Görüyorsunuz Creeper Hoodie Boy. Değil mi? Çok güzelmiş. Ben kendime e, Minecraft multiplayer'ini bulmuştum. Oradan da bana e, Eda arkadaş buldum. Kendim. Bugün Minecraft'ta inşaat yapılmasını göstereceğim.
Benim şeyimi açtı.
Ev inşaat yapılmasını.
Benim şeyimi açtı.
Ben e, böyle bir ev yapmıştım arkadaşımla. Burada.
Arkadaşlar.
Burada arkadaşlar görüyorsunuz.
Benim şeyimi açtı. Şeyimi.
Lan sesini kısar mısın?
Tamam. Neredeydi?
Bakın burası bizim evimiz. Bizim ev çok güzel. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunun inşaatını bir dahakine çekeceğim. Hmm, arkadaşım gelirse. Ee, arkadaşıma annem, anne, annesi kızmış arkadaşım, arkadaşıma. Hmm, o yüzden mi, o yüzden de e, bekleyeceğim onu birazdan gelmesini. Ama eve gelmiyor. Multiplayer'ı kullanıyorum ya arkadaşlar. Orada gelecek. Şimdi e, bu ev bin numara arkadaşlar. Bu bin numara. Bunu arkadaşımla yaptık. Sana size göstereyim. Kapısını da kapatayım. Oraya merdiven koyacağız da olmuyor arkadaşlar. Gerçekten uçmamız gerek. İki kişilik yapıyorum bu serveri. Sonra geliyorlar, oynuyorlar benimle. Sadece Eda arkadaşım gelebilir bu eve. Biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece Eda arkadaşım gelebilir. Onunla multiplayer'de arkadaş olduk. Böyle ayı ile yazan bir çocuklar da var. Orası da çok güzeldi. Ben gittim oraya. Burayı da e, ben kurdum. Bendim buranın sahibi. Şimdi e, Şey, geri eski e, dünyamıza gideceğiz. Ay burası değildi. Buradan çıkayım. Hmm, Eda arkadaşıma diyeceğim kanalıma bana abone olacak. Tamam mı arkadaşlar? Siz de abone olun. Eda arkadaşım da kanalımı söylesin. Ona abone olacağım zaten. Ay burası da ne? Ay burası benim güzel icadımdı.
Arkadaşlar, Tunç benim hiç görmedi.
Ama e, yeni sürümde vardı ya arkadaşlar.
Ben çekmiştim, bulamadı.
Şimdi şey yapalım. Yeni dünya mı açalım arkadaşlar? İstediğiniz yapayım. He, burasıydı bizim dünyamız. Değil mi arkadaşlar? Şimdi Minecraft'ın nasıl inşaat olduğunu göstereceğim. Güzel inşaat göstereceğim size. Böyle blok alıyorsunuz ya. Böyle. Çok istediğiniz bir şey var. Çok güzel. Hem de tahtadan. Öyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Siz göreceksiniz. Öyle süper ki arkadaşlar. Size göstereceğim birazdan. Sonra burasına blok, böyle blok koyacaksınız. Bir buraya, sonra bir buraya, bir buraya. Ev gibi oldu arkadaşlar, değil mi? Sonra böyle. Tamam mı arkadaşlar? Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Tamam mı arkadaşlar? Böyle böyle. Çok güzel olmuş. Kalp olmuş arkadaşlar. Böyle arkadaşına kalp yapabilirsiniz. Aslında buraya da koyacaktım. Heh, kalp oldu arkadaşlar. Hmm.
Böyle ortasında T yazacak gibi olacak biraz. Tamam mı arkadaşlar? Öyle kalp oluyor. Arkadaşınız buraya gelirse böyle buradan çıkacak. Sonra böyle yapacak. Bakacak. Sonra sana teşekkür edecek. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ikinci inşaatımıza geçtik. Buraya bir tane masalar koyuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Buraya biraz masalar koyuyoruz. Sonra buraya da şey yapıyoruz arkadaşlar. Değil mi?
Arkadaşlar, Freddy dördüncü ağzını kıplattı.
Böyleydi. Ya tamam. Bu senin videon değil ki Tufan. Eda arkadaşım bunu izleyecek. Ee, o da kendisi yapacak. Ona video hazırlıyorum arkadaşlar. Mecburen hazırlamam gerekliydi videoyu. Bu inşaatı hemen bitirmem gerek. Size dönerim.